Herkese merhaba. Tıpkı bu kamyonun çimentoyu herkesle paylaşmak istemesi gibi biz de sizinle yeni bir video paylaşmak istiyoruz. Ancak başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece en yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Hadi başlayalım. Hafta sonu yapılan aile gezileri için en iyi araba bu işte. Bazı nedenlerden dolayı Mini Cooper pek erkek arabası olarak kabul edilmiyor. Ancak görünüşe göre kocaman bir muz tam erkek işi. Yatı olan birini ne üzebilir ki? Bir düşünelim. Mesela çok değerli yatını kaybetmek bu insanları üzebilir. Bu tekne öylece olduğu yerden ayrılıyor, barajı geçiyor, çalkantılı ve yalnız yolculuğunu su yüzeyinde sürüklenerek tamamlıyor. Aslında bu yolculuğun o kadar da yalnız olduğu söylenemez. O gün Fransa'daki bu iskelede bulunan yirmi adet yat kayıplara karıştı. Tabii ki yat sahipleri için üzüldük. Belki daha sonra bu yatlar komşu vilayetlerde bir şekilde ortaya çıkar ve bulunur. Bu evin sahipleri verandalarına kuş yemliği koyarken böylesine büyük bir e, kuşun gelmesini beklememişlerdi. Umarız yemlikte zavallı serçeler için de birazcık yem kalmıştır. Bazı pick-up sahipleri kesinlikle arabalarını abartıyorlar. Ekonomi sınıfı bir taşıma aracınız varsa herhangi bir arızayı işte bu kadar kolay düzeltebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz şey bir sokak sirki sanatçısı değil. Ama onlardan bir tanesi olabilmek için gereken bütün özelliklere sahip. Hayır, bu akrobat yalnızca çekinik bir genin taşıyıcısı. Bu gen yüzünden bazı tavşanlar hareketsiz arka bacaklarla doğuyor. Bunun sonucunda da ön bacaklarıyla yürümeyi öğrenmek zorunda kalıyorlar. Aslında bu mutasyonla doğan bir tavşan türü bile var. Alice Harikalar Diyarında filminde böyle bir karakterin olmasını dört gözle bekliyoruz. Bizce böyle bir karakter filme mükemmel bir şekilde uyardı. Havalı bir şeyle ortaya çıkabilmek için muhtemelen biraz deli olmanız gerekiyor. Her mucit size bunu söyleyecektir. Örneğin bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Suya bir şemsiye fırlatın ve bu şekilde balık avlamayı deneyin. Kulağa delilik gibi mi geliyor? Bu adamın ne kadar balık avladığına bir bakın. Eminiz ki bu adam böylesine deneysel bir avlanma yöntemi sayesinde güzel bir akşam yemeği yiyecek. Arabanın üstündeki karı temizlememek işte bu yüzden tehlikelidir. Adam otoyolda olmadığı için şanslıydı. Bu çimento kamyonunun hortumu aniden iş bırakmaya karar verdi. Sürücü sakince öğle yemeğini yerken kamyon gerçek bir toz kıyamet yaratmış oldu. Vay canına, bu eldivenin sahibi parmaklarını böyle bükmeyi de nereden öğrenmiş? Yoksa parmakları lastikten mi yapılmış? Dürüst olmak gerekirse bu bir çeşit hayalet numarasına benziyor. Aslında öteki dünyaya ait güçlerin bu olanlarla hiçbir ilgisi yok. Bu evcil yılan eldiveni gerçekten de sevmişe benziyor. Siz de işlerin böyle tersine döneceğini beklemediyseniz bizimle bunu yorumlarda paylaşın. Böylece bu olana hep birlikte hayret edebiliriz.
Pikaplar hakkında söylediklerimizi unutun. Bu araçlar gerçekten neredeyse her şeyi yapabilir. Bu iş için doğru aracı seçtiğinize emin misiniz? Bu dünyadaki en gizemli hikayeye sahip görüntülerden biri. Görünüşe göre bu sahneyi sadece Teksas'ta değil, Rusya'da da görebiliyorsunuz. Sabahları işe gitmek için yola koyulduğunuzda uyumayı öyle çok istiyor oluyorsunuz ki bir şeyler görmeye başlıyorsunuz. Ama Jimmy Ellerby yolda bunu gördüğünde ciddi ciddi akıl sağlığını sorgulamak zorunda kaldı. Kim sorgulamazdı ki? Bu videodaki araba daireler çizerek kendi kendine gidiyor ve sahibi de umutsuzca arabanın peşinden koşuyor. Direksiyonun ardında oturan bir köpek falan mı var? Neyse ki araba birine zarar vermeden durdurulmuş. Yine de tam olarak ne olup bittiğini kimse anlamış gibi görünmüyor. Belki de araç sahibi arabasını park etmeye çalışıyordu ve yanlışlıkla arabayı geri viteste unuttu. Ya da belki de öteki dünyaya ait güçlerin bununla bir ilgisi vardır. Teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. on bir yaşındaysanız ve araba yıkamacısındaysanız ebeveynlerinizi beklemekten daha sıkıcı bir şey yoktur. Bu iş yerinin sahipleri bu sorunun icabına bakmış ve binanın içine oldukça güçlü su tabancaları yerleştirmişler. İçimizden bir ses bundan memnun olanların yalnızca çocuklar olmadığını söylüyor. Pick-up'lar konusunda hala şüpheci olduğunuzu duyduk. Bu yüzden size bu videoyu göstermek zorundayız. Bu video şaşırtıcı olabilir ancak aslında böyle yolcuları oldukça sık görebilirsiniz. Aslında domuz bu çitin üzerinden kolayca atlayabilir. Sadece canı istemiyor. Bu kavşak artık Zeus'un kontrolü altında. Şimdi tekerlek çekilişimizden bahsedelim. Yakalayabilirseniz sizindir. Araç sürerken ne kadar dikkatli olursanız olun sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu adama sadece bir sorumuz var. Teslimat arabayı tamir ettirmekten gerçekten daha mı pahalı? Sizce bu dostumuzun zırhı kurşun geçirmez midir? Aslında zırhı onu yırtıcıların güçlü çenelerinden koruyacak kadar sert ama yine de o kadar kalın değil. Bu yüzden bu hayvan hala bazı şeyleri hissedebiliyor. Sonuçta bu zırhımsı kabuk aslında sertleşmiş bir deri. Bu armadillonun sırtının kaşınmasına nasıl tepki verdiğine bir bakın. Eminiz ki bu kedinizin bile bu kadar hoşuna gitmezdi. Sıradan ekonomi sınıfı araçlar bu konuda harika bir iş çıkarıyorsa tasarımcılar neden amfibi araçlar yapmaya devam ediyor? Sırasıyla sürücülük seviyeleri acemi, profesyonel, uzman ve İzlanda'da kargoculuk yapan.
Bilirsiniz, diğer sürücüler her zaman yolda size yardımcı olacaktır. Aracınız biraz sıra dışı olsa bile. Bu arada bu adam gerçekten de bir kamyonet kullanabilir. Her sürücünün kabusu. Bütün sokak seni izliyor ve sen böyle park ediyorsun. Ne yazık ki bu adamın neden böyle bir şey yaptığını asla bilemeyeceğiz. Bazen korna çalmanız gereken sürücüler olabilir ancak bu arkadaş kesinlikle onlardan biri değil. Bu canlı bir araç kadar hızlı hareket ediyor. Sorunsuz bir şekilde şerit değiştiriyor ve hatta saatte yetmiş iki kilometreye kadar hızlanabiliyor. Doktorlar kuşları elinizle beslememenizi tavsiye ediyor. Çünkü bu hayvanlar oldukça tehlikeli hastalıkları taşıyabiliyorlar. Ancak konu sinek kuşu olduğunda olay tamamen değişiyor. Bu videodaki adamın bir çeşit fantastik filmdeymiş gibi hissettiğine eminiz. Baksanıza, bu minik canlılar için özel bir yemlik bile yapmış. Yatağa gitmeden önce evinizin verandasında sessizce oturup çayınızı yudumladığınızı düşünün. Sonra birden gökyüzünde bunu görüyorsunuz. Nasıl tepki verirdiniz? Belki de polisi arayıp uzaylı istilasının başladığını söylemenin tam vaktidir. Ya da Mayalıların iki bin on iki yılında gerçekleşeceğini öngördüğü dünyanın sonunu getirecek kıyamet şimdi mi gerçekleşiyor? Hayır, gördüğünüz şeyin sorumlusu yalnızca hesaplama konusunda hata yapmış olan Elon Musk. Yanlış hesaplamalar sonucunda Musk'ın tasarladığı Falcon dokuz roketinin enkazı atmosfere girdi. Yani burada özel bir durum yok. Öyleyse devam edelim. Şimdilik bütün yiyeceklerinizi bir kenara bırakın. Yolda gördüğünüz bu şeylerin üzerlerine domates sosu dökülmesini bekleyen lezzetli spagettiler olmadığı konusunda sizi uyarıyoruz. Bunlar asfaltta yalnız başına takılmaktan sıkılmış olan sıradan yer solucanları. Bu video Teksas'ta kaydedilmiş ve sosyal medyada birçok münakaşaya neden oldu. Her zaman olduğu gibi işi çözmek bilim adamlarına kaldı. Ortaya çıktı ki sel baskınından kurtulabilmek için solucanlar bir araya gelip top şeklini alıyorlarmış. Ne de olsa birlikte zorlukların üstesinden gelmek daha kolay. Rusya hakkında bir Hollywood filmi yapmak istiyorsanız hikayeye eklemeniz gereken tek şey durumu kurtarmaya gelen bir ayı. Yine de senaristlerin Rusya hakkında neden böyle düşündüğünü anlayabiliyoruz. Hmm, buna diyecek bir şeyimiz yok. İçimizden bir ses bize bu sürücünün zayıf görüş konusundan şikayetçi olmadığını söylüyor. Eğer bir kez daha bir şey yapamayacakmış gibi hissederseniz bu videoyu izleyin. Sonuçta bu salyangoz kimse ona inanmasa da amacına ulaşmayı başardı. Belki de bu salyangoz korkularıyla nasıl savaşması gerektiği konusunda bir seminer izlemiş ve sonunda hayallerine ulaşmıştır. Etrafımızdaki güvercinlerin aslında insanları toplu olarak gözetlemek için hükümet tarafından tasarlanmış dronlar olduğu hakkındaki teoriyi hiç duydunuz mu? Hayır mı? O zaman bundan hiç bahsetmedik farz edin, olur mu? Sanki başarısız bir deneyin sonucunda ortaya çıkmış gibi görünse de bu kuş bir Alman gösteri güvercini. Bu kuşlar çeşitli yarışmalarda yer almak ya da evcil hayvan olarak beslenmek için yetiştiriliyor. İnsanlar bu kuşları sokaklarda görseydi nasıl tepki vereceklerini bir düşünün.
İtfaiye araçları insanlara yardım etmek için tasarlanmıştır. Ancak bazen kendilerinin de yardıma ihtiyacı olabiliyor. Babanızın arabasıyla gezintiye çıktığınızda bir polis arabası görürseniz sakin olmaya çalışın. Hiç aceleden yanlışlıkla telefonunuzu beton zemine düşürdüğünüz oldu mu? Evet, bu oldukça moral bozucu. Ama bu geyik bundan da zor bir gün geçiriyor. Videodaki geyik donmuş bir gölün üstünde çıldırmış gibi koşuyor ve aniden boynuzlarını düşürüyor. Görünüşe göre geyiğin bunun nasıl olduğuna dair hiçbir fikri yok. Eh, en azından artık koşması daha kolay olacak değil mi? Sabahları kahve içmeyi sever misiniz? Kim sevmez ki? Öyle ki uğur böcekleri bile bu içeceğe olan tutkumuzu paylaşıyor. Yine de açıkça görülüyor ki Arabika kahveleri uğur böceklerinin üzerinde insanlarda olduğundan çok daha güçlü etkilere sahip. İddia ediyoruz ki bu ineğin sahibi deri ceket ve metal zincirler takan bir metal müzik hayranı. Başka nasıl olur da böylesine ekstrem bir atıştırmalığa ilgi duyuyor olabilir ki? Belki de yanan alev bildiğimiz ota özel bir aroma katıyordur. Hmm, is kokusu. Papağanların zeki kuşlar olduğunu biliyoruz. Ama bu kadar da zeki olmalarını beklemiyorduk. Görünüşe bakılırsa sahiplerinin ardından küfürleri tekrarlamanın yanı sıra bu hayvanlar plaj voleybolu oynamayı da biliyorlar. Bu kuşlar tüy renklerine göre iki takıma ayrılmış. Harika değil mi? Bu evin önceki sahibi ne kutlayacaktı bilmiyoruz ama bu kutlama için tüm evi havai fişeklerle doldurmuş. Sonuç olarak da ortaya böyle görkemli bir kutlama çıkmış. Öyle ki Kaliforniya'daki Ontario şehrinin tüm sakinleri olan biteni görmeye gelmiş. İşte ateşli parti diye buna derim. Bazı sert adamlar dart oynamanın zayıf insanlara göre olduğunu düşünür. Öyleyse neden daha büyük bir şey denemeyelim ki? Mesela bir baltayla dart oynayabiliriz. Bu oldukça etkileyici görünüyor. Buradaki en önemli şey hedefi baltanın sap kısmıyla değil, keskin tarafıyla vurabilmek. Ancak burada bir sıkıntı var. Eğer böyle bir silah aniden hedeften sekip size doğru yönelirse kolayca bir uzvunuzu kaybedebilirsiniz. Modern dünyada elektrikli süpürgeler bile otomatik hale geldi. Şey, bu da Macaristan'da bir demiryolu geçidi. Bugünlük bizden bu kadar. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.